Evet abi, oda vlogu, oda vlogu, oda vlogu. <laughs> Ve en sonunda bugün oda vloguna başlıyoruz. Klima firmalarına buradan selam olsun. Çekime dışarıdan başlamak istiyorum. Odamın girişi şu şekilde. Milattan önce kalma bir kapı, bu kapı değişecek. Instagram'dan takip edenler bilir. Kapının sadece kolunu değiştirmiştim. Kapıyı açtığımız zaman odamız bu şekilde. Bu kısımda geniş açıdan çekmeye başlıyorum çünkü gardırobu kameraya sığdıramadım. Bu şekilde bile çok fazla net görünmüyor. Gardırobun sağ tarafında kalan kısım biraz da gördüğünüz gibi derin değil. Bunun sebebi buradan 3 tane baca geçiyor. Dolabın tepesini göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an sağ kapakta normal eşyalarım var. Sol kapağı açtığımızda üst tarafta gömleklerim, tişörtlerim vesaire var. Alt kısımda pantolonlarımı astım. Hediye olarak şöyle ışıklar geldi. Tam orta kısmında gördüğünüz gibi sensör var ve şarj ederek bunu arkasındaki mıknatısla beraber şu tepeye asabiliyoruz. Her dolabın kapağını açtığım zaman otomatik bir aydınlatma sağlıyor. Aynısı şu alt kısımda da var. Gardıroptan sonra şu kısımda eski bir çekmece var. Şu an kirada oturuyorum ben ve ev sahibinin ninesinden kalma çekmecelikti bu. Ben bunu siyah yağlı boyayla boyadım ve boyadıktan sonra soyulmalar falan oldu. Hatta şöyle mobilyanın önceki rengini görebilirsiniz. Masanın üstünde bazı parfümlerim, saatlerim, deodorantlarım vesaire var. Çekmeceyi ise şu şekilde kartondan bir organizer yaptım. Sağ kısımda projelerimi çizdiğim dosyam var. Ve diğer kişisel bakım ürünleri. İkinci çekmece de şu şekilde çok dağınık. Aynamız da bu şekilde görünüyor. Yapımını çok fazla detaylı gösterememiştim. Arkasında şu şekilde ledler var ve şuradaki düğmeye basıp açıp kapatabiliyoruz. Aynanın yan tarafında elektro gitarımı astım. Şu şekilde bir askı aparatı ve kenarları böyle süngerimsi bir şeyle kaplanmış. Dübelli vidayla duvara sabitliyorsunuz. Gitarınızı buraya asabiliyorsunuz. Bütün türdeki gitarlar asılabiliyor mu bilmiyorum çünkü gitar çalanlar bilir, klasik gitarların şu kısmı biraz daha geniş olur. Sığar mı çok bilmiyorum ama elektro gitar için uygun oldu. Gitarın marka ve modelini bilmiyorum. Kaplamasını da kendim yaptım. Hatta kusurları görünebiliyor. Şu kısımlarda kabarcıklar yapmışım. Bunun dışında da bir vernik katmanı vardı. Ben o katmanı komple söktüm. Doğal ahşap dokusu daha çok hoşuma gidiyor. Gitarın yanında şöyle bir Slayer tablom var. En sevdiğim thrash metal grubu ve böyle bir tablo aşırı hoşuma gitti. Video çekimlerinin yaklaşık 3. dakikasındayım. Kapıyı ve camı kapattıktan sonra durulacak gibi değil. Aşırı terledim. Slayer tablosundan sonra silüet perdeyi göstermek istiyorum. Uzaktan store perdeye çok benziyor olsa da ipini çektiğimizde içerisini aydınlatabiliyoruz.
Tül ve jaluzi karışımı gibi acayip bir perde, ben çok beğendim. Işık geçirecek şekilde ayarladığımızda bu şekilde görünüyor. Bunu dilersek bu şekilde açıkken de yükseltebiliyoruz ya da bu şekilde kapalıyken de yükseltebiliyoruz. Işık havuzunu yaparken perdenin geleceği kısma normalde 15 santimlik bir perde boşluğu bırakmamız gerekiyor ki perde bu ışık havuzunun içinde kalıyor, görünmüyor normalde bu şekilde. Ben tavan biraz daha uzun görünsün istediğim için, çünkü odam çok küçük, o boşluğu bırakmadım. Perdeyi üreten firma da şu şekilde şık bir kapak ile beraber gönderdi. Bu şekilde çok güzel durdu ve hem tavanım geniş görünüyor hem de perde bir bütün halinde görünüyor. Odamda en çok sevdiğim kısma gelmek istiyorum. Lambaları kapatalım. Şimdi şu kısmı nasıl yaptığımı çok merak edenler olmuş. Şöyle göstereyim. LED'imiz var içeride ve lambayı yakıp söndürdüğümüz zaman aradan ışık hüzmesi iniyor. Işığın haricinde tepeye bir tane lamba astım. Şu an çok fazla belli olmuyor. Bu tabloyu ressam bir takipçim çizdi. Benim en çok sevdiğim filozoflardan biri olan Marcus Aurelius'un bir portresi. Gerçekten çok küçük göründüğünün farkındayım ama 1 metre 20 santim yüksekliğinde ve 1 metre genişliğinde. Tüm detaylarıyla muhteşem bir şaheser oldu. Şu sakal detayları, çizim detayları falan bayıldım. Arka planda da çok fazla belli olmasa da Stoik yazısı yazıyor. Tablodan sonra şu kısımda bir apliğimiz var. Apliğin düğmesini şu prizin üstüne koymadığım için çok pişman oldum. Aklımda şu vardı: yataktan kalkar kalkmaz kolayca elimi uzatıp yakabileyim. Mesela uyurken lavaboya gideceğim zaman kolayca uzanıp düğmeye basarım gibisinden düşünmüştüm. Apliğin ışıkları sadece yukarı bakacaktı. Böyle bir aplik gelince fazla masraf yapmak istemedim. Instagram'da takip edenler bilir. 9. bölümde aplik ışığını nasıl kıstığımı sormuştunuz. Işığın ledlerinin önüne A4 kağıtları yerleştirdim fakat gördüğünüz gibi A4 kağıtlarını ledlerin sıcaklığı eritti. Şu anda bütün ışıkların parlaklığı birbirinden daha farklı görünüyor. Ben bunu dübelle çakmadım. Şu an sallanıyor. Sıcak silikonla yapıştırmıştım üstün körü. Bunu sabitleyeceğim. Bu çok kolay bir şey. Sadece elim ermedi. Aplikten sonra komodinimi göstermek istiyorum. Şu şekilde açılıyor ve kapatırken itlediğim zaman kendi yavaş bir şekilde kapanıyor. İçinde elektro gitarın amfisi, kablosu, tabletim, cüzdanım, telefon şarjı ve el kremim mevcut. Komodinin alt tarafında şu şekilde bir gizli bölmemiz var. Gizli bölmenin içine silahlarımı koydum. Bölmenin içine Glock'un dışında bir tane daha tabancam var. Bu da bu şekilde. Komodinin yanında Xiaomi'nin hava temizleyicisini kullanıyorum. Normalde bunun rengi bembeyazdı. Ben bunun üzerinde başka bir şeyi sprey boyayla boyadığım için bütün her yerine siyah boya lekeleri bulaştı. 3-4 günde bu kadar toz biriktirmiş. İnanılmaz. Bu videoyu sonradan ekliyorum. Hava temizleyiciyi Olabildiğince temizledim. Şu an bu şekilde. Karyolaya gelelim. Karyolamı ben Ikea'dan aldım. Montajını yaparken zaten görmüştünüz. Karyolanın altında şu şekilde RGB LED döşedim. Kumandası var ve istediğimiz renk yapabiliyoruz. Abi ev pavyon gibi oldu, bu ne? En sevdiğim modlardan bir tanesi bu şekilde renklerin geçişli olduğu mod. Ne kadar RGB olsa da çok fazla hoşuma gitmiyor. En güzeli sabit bir renkte ayarlayıp kullanmak. Komodinin üstünde de şu şekilde bir Lego arabam var. Arabanın kapıları şu şekilde açılıp kapanabiliyor. Arka kapağı bu şekilde açılıp kapanabiliyor. Arabayı ileri geri hareket ettirdiğim zaman pistonlar da eş zamanlı olarak çalışıyor. Şöyle bir sanat eseri tablom var. Işıkların yansıma açısı değiştiği için bir illüzyon gibi görünüyor ve çok havalı. Farklı açılardan ışık tuttuğumuzda da şu şekilde görünüyor. Onun dışında kapının kolunu göstermek istiyorum. Kapının önceden bir kilidi olmadığı için şurada bir kilit sistemi yapmıştım. Artık gerek kalmadı ve kapıyı şu an istediğim gibi kilitleyebiliyorum. Çekimleri yaparken haşatım çıktı. Odamız bu şekilde. Bir sonraki serimizde evin banyosunu yeniliyorum. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kaydı alırken sıcaktan neredeyse bayılacaktım. O yüzden bayağı monoton konuşmuşum. Hiç farkında değildim. Bir sonraki bölümde bu şekilde olmayacak tabii ki. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atarak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz.